Tweetlerinize bakalım, mesajlarınıza. Hakan Bey, tamam da eğlenmeye gelen turistler saat yirmi dört olunca odalarına mı çekilecekler? Müzisyenler fareye, mekanlar bal kabağına mı dönüşecek diye sormuş. Bir diğer izleyicimiz de öğrenci kardeşimiz. Bütün örgün ve açık öğretimler online sınav yaparken sadece Anadolu Üniversitesi yüz yüze sınav yapıyor. Ayrımcılık yapılıyor. Lütfen sesimizi duyurmaya yardımcı olun. Sağlıkta ötekileştirme olmaz. Son olarak Erol Bey'in mesajına bakacağım. Tamam da kısa çalışma ödeneği ve işten çıkarma otuz Haziran'da so- sonmuş, işsizlik artar diyorlar. TÜİK halleder onu demiş. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine güven kalmadı kimsede ne yazık ki. Efendim, İYİ Parti lideri Meral Akşener Afyonkarahisar'da, Deva Partisi lideri Ali Babacan ise İzmir'de esnaf ve vatandaş ziyaretindeydi. Liderlerin duyduğu ortak ses, her şeye zam geldi, geçinemiyoruz oldu.
Ya şu çocuğuma bez ya, Allah için benim çocuğumun ayakkabısına bakın ya. Nereye gittik bu ülke ya? Eskiden böyle miydik? Ya çarık giyiyorduk, mutluyduk ya.
Ben bir kadın olarak evime bakıyorum. Bir buçuk yıldır bütün faturalarımı ödüyorum. Her de her ay zamlı zamlı.
Afyonkarahisar'da bir baba kucağında çocuğuyla, İzmir'de ise işsiz bir kadın, ikisi de ağlamaklı. Muhalefet liderlerine geçim sıkıntılarını anlattılar.
Anlatacağım, anlatacak bir şey de bulamıyorum. Her yerim dert, her yerim dolu. İşsizim desem evet işsizim. Açım desem gerçekten açım.
Ya arkadaş otuz liralık ya altmış lira oluyor. on beş yirmi liralık peynir kırk lira oluyor. sekiz on liralık tavuk yirmi beş lira oluyor.
İYİ Parti lideri Meral Akşener Afyonkarahisar'da, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ise İzmir'de esnafın, vatandaşın, çiftçinin derdini dinledi. Adresler, kişiler değişse de geçim derdi ortak başlıktı.
Devlet destek veriyor bin beş yüz lira. Zaten benim oturduğum evin kirası bin beş yüz. Elektrik, su, doğalgaz, yeme içme. Allah'tan annemiz emekli de onunla beraber yaşadığımız için.
Türkiye'yi parsellemişler. yüz yetmiş altı bin lira birisi alıyor. altmış küsur bin lira birisi alıyor. Bir emekliye bir buçuk lira maaş verdi. Onun da enflasyon farkı zamını vermiyor. Ben çiftçiyim, toprağı bıraktık.
Bir vasfı olmayıp beş tane maaş alan gencecik danışmanlar mı var? Bunun hesabını soracaksınız.
Sabah dinledim, beş tane maaş alıyormuş. Sekiz tane maaş alıyor. Ama bir emekli memura ne diyor? Maaşı verirken elin titriyor.
Vatandaşlar da çok maaşlı bürokratları hatırlattı Akşener'e. Gençler toprak eşelesin diyen Tarım Bakanı da vatandaşın gündemindeydi.
Toprağı eşelesin gençler diyor. Kendi hiç eşelemiş de bir şey ekmiş mi? Gelsin karısı, kızı, çocukları zırhlı arabalarda gezeceklerine onlar toprağı eşecek. Ömrüm benim çiftçiliğiyle geçti. Adam utanır onları demeye.
Köylüde mesela üç tane inek vardı. Şimdi üç ineği de yok. E niçin köylü? Köylü şimdi şehre gidiyor. Burada yüzde yetmiş, yüzde seksen oy alıyor. AK Parti alıyor, alıyor. Ondan sonra bir şey yok.
Mekan sahipleri olarak bile yani yirmi milyar dükkan kirası ödüyorsun, beş yüz lira destek paketi veriyor. Bana versen ne olur, vermesen ne olur?
Muhalefet liderleri ekonominin, geçim derdinin nabzını sokakta tutmayı sürdürüyor.